Gıybetin lügat manasını biliyorsunuz. Ne biliyorsanız o, benim söyleyeceğim şey bir işi yaşamak lazım ki onun hakkında bilgi edinesin. Cenab-ı Hak beni bu şekilde şimdiye kadar imtihan etmedi. İnsan bir mesele hakkında nasıl karar vereceğini, nasıl konuşacağını mevcut şartları bilmeden söyleyemez. Zihnin hududundan toslayıp geri püskürenler zümresinden olmadığım için gıybet hakkında tadı nasıldır, ne biçim reaksiyon yapar, insanda hangi hisler gıybeti doğurur, bunu ne bileyim söyleyebilecek miyim? Mesela mürşit derler. Mürşit tasavvuf ile uğraşan demek değildir. Halbuki bu asırda mürşit tasavvuf kitapları okuyan, tasavvufi sözler söyleyen insandır. Halbuki tasavvuf şuurunu tahammül haline insana anlatabilecek şekle sokan adam mürşittir. Mürşit denilen mutasavvuf bir hayat yaşar. Tasavvuf yapar ise, ben tasavvufla uğraşıyorum diyen adam ise, mutasavvufun yaşadığı hayatın üstünde zihin yorar. Ehli de zırıldır durur. Mürşit, iki dünyanın da alaka menfaatlarının dışında müridinin ruhi formasyonunu yapan, yaparken de al bir şeyi almadan veren bir gözlü, işaretçi, temizleyicidir ki Halik'le mahluk ikiliğini ortadan kaldıran adam demektir. Gıybet kelimesi de bu işin içinde yaşamak lazım ki gıybet yapanla gıybet yapmayanın arasındaki farkı, mesela katırı görmeyen bir memlekette katırın bilmem merkeple atın birleşmesinden husulünü görse herifler güler insana. Halbuki katırın olduğu memlekette bu böyle değildir. Kutupta yaşayan bir adam hiç kutuptan çıkmadığını farz et, ona portakaldan bahset. Bilmez herif. Gıybette bu, Allah beni böyle imtihan etmedi ki. Ama ben de sizin gibi kitaplardan, büyüklerden, hocalarımdan işittiğim gıybet kelimesini şimdi toplayayım, bir tarife geçeyim, beğenirseniz eyvallah, beğenmezseniz eyvallah.
Gıybet bir insanda kıskançlık, haset, hiddet, menfaat hislerinden menşeini alarak hakkında gıybette bulunduğu insanda olan ilahi esmaları, yani her yerde hazır ve nazır, semi ve basir olan Allah'ın bizce görünmez mevcudiyetini unutup söylemeye gıybettir. Bir insanda tecelli eden fena huylar da o kulun bir imtihan halinde olması ihtimali mevcuttur. Settar esmasıyla örtülmesi icap ederken açığa vurmaya kula izin yoktur. Gıybet, bu anlattığımız hususlar düşünülürse insandan suduru tehlikelidir. Hatta hakiki mümine de haramdır. Hatta gıybette o şahsın iyi hallerini bile dile almak bir nevi gıybet olur. Ki o adam duyarsa kibre girebilir, bu halde ona fenalık olur. Gıybete iyi ve kötü taraftan olsun daima yüze söylemekle ancak cevaz varsa da bu da İslam'a ait değildir. Cenab-ı sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ki her gün gözyaşı dökerek şefaatinden bizi mahrum etmesin diye dua ettiğimiz Resul-i Ekrem Efendimizin bir hadisi mübareki var. Men ferraka feleyse minna. Kim ki ikilik kor bizden değildir. Gıybetin nüvesinde bu hadisi Resul'ün zedelemek tehlikesi vardır. Buyurun gıybet edin bakalım. Kusurları görmek İslam'da yasaktır. Allah bile kusurları settar ile örter. Settarını uyuttur. Biz ne oluyoruz? İyilik yaparsan onu setreyle. Çünkü senin iyiliğine çarpılan insanda minnet hisleri uyanır. Minnet ve şükran Allah'a karşı olmalıdır. Kula karşı değil. Sana iyilik yaparlarsa onu ifşa et. Allah'ın gani esmasını tesbih etmiş olursun. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh zina yapan iki erkek kadını görmüş de hırkasını çıkarmış, üzerlerine atmış. Ya Rabbi örtüleri bile yok demiş. Biz böyle görsek herifi öldürürüz. Zamanın kavsı haleti nezideymiş. Yerine Hızır ve Evtat adam arıyorlarmış. Bir şekercinin dükkanının önündeymişler. Şekerciye genç 12 yaşında bir kız koşarak gelir. Şeker alacak. Kapıdan içeri girer girmez çocuk ya, yorgunluktan yerlenir hemen.
Kız tabii utanır durur, ne isteyeceğini söyleyemez. Oradaki şekerci mübarek zat, sağır taklidi yapar. Çocuk utanmasın diye. O kızım duymadım, ne söyledin? Kız biraz kendine gelir. Kuvvetli söyle, benim kulağım duymazdır. Çocuğun yüzünün kızartısı gider ve çocuğun şekerini verir. Ömrünün sonuna kadar bu adam sağırlık taklidi yapmış. O zamanın kavsının yerine de o geçmiş. Bu adam ben bu kızı yerlenmesini duydum, duyduğu hissini verirse fiili bir gıybet yapmış olurum korkusu var. Neredeki lakırdıyla. Gıybet gözle de, kulakla da olur, hareketle de olur. Hatta işmizazlara, işmizaz yüzü buruşturmakla olur. İslam'a yakışmaz. Beddua ile, beddua bile bir nevi Allah'a karşı kulunu gıybettir. Onun için gıybet ve beddua İslam'da katiyen yasaktır. Resulullah taaffün etmiş kokan bir köpekte bile dişlerini görmüş. Çünkü Allah'ın mahlukuna bir nevi gıybet kokusunu taşır diye bak ne güzel dişleri var demiş. Hatta bir insana eziyet bile bir nevi gıybettir. Allah'ın mahlukatına karşı Allah'ın esmalarıyla zulüm yapan zalim sıfatını Allah'a atıf gizlidir. Bu mıntaka çok incelerin inceleri, incesi bir huduttur ki velilik hududu oğlum başlar, ha buradan başlar. Hakiki tazim ve edep de bu hudutta başlar. Onun için bu hudutta olanın ihsanına karşı cömertlik bile utanır. Ha. Himmet manevi faziletin sadakası, maddi faziletin de vazifesi. Gıybet ruhtan gelir, ceset buna iştirak eder. Ruh benlik yoksa öldükten sonra dirilmeye bile imkan yoktur. Onun için Allah yolunda insanı hapseden şeyler kendi içindedir. Kendi içindedir. Genç aptal ne demiş biliyor musun? Cehennemde dal odun yoktur. İnsan kendi ateşin buradan götürür. İslam insan ki secdeye günde 5 defa kapanır. Bu secde de insana görünmeyen atlastan Ahmedi bir libas giydirilir. Gıybet bu libası yegane kirleten nesnedir. O halde buyurun gıybet edin bakalım. Gıybet kelimesi İslam'ın kalp lügatında yoktur arkadaş. O halde bilmediğin kelimeyi içinde saklamak, bilmediğin cehenneme pusulayı çevirmektir.
Haset, gıpte, kanaatsızlık, hiddet hepsinin kökü gıybettir. İnce hassas İslam terazisinde gıybet tartılırsa verilecek cevap nedir biliyor musunuz? Gıybet eden bence İslam değildir.